Bu askere gitmem her ne kadar kötü bir süreç olsa da benim için arkadaşlar, askerde bir kız arkadaşım vardı. Bununla internet üzerinden tanıştık. Sosyal medyadan, yani Instagram'dan tanıştık. İsmini vermeyeceğim. Onunla tanışmıştık. İşte belirli bir vakit konuştuktan sonra işte biz bir sevgili olduk. Ondan sonra işte biliyorsunuz zaten Hatay'da deprem falan oldu. Depremler oldu, böyle çok kötü bir senaryolar yaşandı orada. Herkese başsağlığı diliyorum. Öyle şeyler yaşamıştık. Ondan sonra biz bayağı bir sevgili olduk. Bayağı bir beraberdik falan. Hani güzel takılıyorduk, eğleniyorduk. Kendisi benim yaşadığım şehirden uzak bir şehirde yaşıyordu. Öyle takılıp şey yapıyorduk. İşte internet üzeriyle işte sürekli görüntülü konuşuyorduk falan. Hatta şey falan vardı yani hani komutanla falan konuşurken böyle şey yaparken böyle karşılıklı böyle falan dururken işte bir yandan telefonla falan sürekli görüntülü arıyorduk, konuşuyorduk falan. Gayet iyiydi benim için ve benim için de kendisi her ne kadar kötü anı da bıraksa bende kendisi benim için bir yenilenme aracıydı.